Sizinle benden geçti artık lafını asla kabul etmeyen bir kadını tanıştıracağım. Anneme. Beni. Hayatı hepimizin aşina olduğu yuh artık dedirten türlü zorluklar ve yokluklarla dolu geçmiş. O zamanlar ne kadar acayipmiş ya, kadından beklenilenler kölelik seviyesinde, verilen değer kum kadar anacım. E peki benim annem nasıl şu anki haline geldi? 50 yaşından sonra yüzme öğrendi, araba sürmeyi öğrendi, benimle adalara gelip 2 ay yaşadı. Her şeyi denedi bizimle. Okudu, dinledi, kendini geliştirmeye ve yeni şeyler denemeye neredeyse hiç ara vermedi. Düşünüyorum da bunu başarmasının en önemli sebebi içindeki çocuğun ve içindeki merakın hiç bitmemiş olması. Ha bir de o fokur fokur kaynayan neşesi. Öğrendiği ritüelleri de her zaman eyleme geçirdi. Bakın bu çok önemli. İstikrarla devam etti yaptığı her şeye. Sabahları kalkar, olumlamalarını yapar, bedenini hareket ettirir, doğaya çıkar. Bizi durduran şey zaman falan değil arkadaşlar. Bizim kendimize olan inancımızı yitirmemiz. Hiçbir şey içinde geç olduğunu inanmıyorum ben. Annem de bunun canlı örneği. İşte bizim aşağıda böyle biri.